Bir avucu beni yedi. Ah dedim yaremi gidi yar boynuna gidi. Allah kerimsin dedi. Hançer yarası değil, domdom kurşun değdi. Hançer yarası.
Insan. Konteynerlarda %100. Aa, burası yok olmuş. Abi çok fena kastı bu arada.
Ha Godzilla keserleri bıraktı abi. 800 metre.
Alacak mıyız?
Benim çanta dolu.
Yani iki tane var abi.
Araç geldi.
Kanka Godzilla burayı yıkmış bildiğin.
Abi araç araç araç.
İki tokat. Vay Mehmet abi ilk on.
Gerçi araç fight'ındayız.
Son adamı kestim ha. Ben de sana
Ben de kestim zaten.
Aynen, bütünkiler sana gelmiş.
<laughs>
Ekran versene.
3 kilim var yine.
Abi bırak. Yemin ediyorum var ya. Bir şey demeyeceğim.
3 bıraktım abi istem varsa.
Artık bir şey demeyeceğim.
Eğer ben de 6 bıraktım.
Ben de 8 bıraktım.
Eyvallah kardeşim.
Abi gidelim, çok açık.
Abi düzgün bir şey yok mu ya? Tutamak.
Evet.
3 bıraktım.
Mehmet abi açılış ister misin?
Aa drop drop beyler.
Kardeşim yok yok sen yapıştır.
Abi bir dahaki fight'ta adamlara fişek fırlatacağım ya.
Doğru. <laughs> Yapıştır kardeşim.
Fırlat da indirsinler seni.
Mehmet abi.
Ah be Yunus.
Ey. Ay.
Su.
Abi yılan yılan.
<laughs>
Ha?
Abi zıplıyorlar da.
Ağaç arkasına vursana abi sen ilk. Ne olur ne olmaz. Kadir gel buraya.
Bunlar şeyler değil mi ya? Burada niye yatıyorlar?
Aa, ha.
Kafam acıdı ya.
Kanka
Heh.
Gidelim.
Tugay herhalde ya bu.
Aynen aynen. O yani çünkü şey var onda. Neydi adı ya? Süperstar var ya. O olaydan var.
Tamam gidelim ya.
Çok görünmesek değil mi yan yana?
Gülüm benim. Kolay gelsin. Hadi öpüyorum. Görüşürüz.
Eyvallah sağ olasın. Ne yapıyorsunuz burada?
Eyvallah kanka.
Aynı insan.
Ya öyle rastgele girdim, bir kardeşim denk geldi, oynuyoruz ya.
Ha öyle mi? Tamam size iyi oyunlar o zaman.
O, aynen. Eyvallah. Gel sana bir hediye vereyim Ersin. Neredesin?
Oo buradayım. Bak şu benim zıplayan benim.
Ya gerek yok.
Al gülüm.
Teşekkürler. Sağ olasın.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Umarım Arabikler burayı izlememiştir. <laughs>
Lan dedin M24'e salar ama.
Başka ne istiyorsun?
<laughs> M24'ü götürdü.
Oraya pusu atmışlar demek.